2021 KPSS. Ben de evet, ben bunu soracağım ama siz de biliyorsunuz ki Sayın Babacan karar mercinde biri değil. Fakat 15 bin atama, işte 50 bin kişi vesaire başarıya ulaşmışlar ama hala atama yok. Hükümet de bir şey yapmıyor. Bunu gündeme getirmemizi, bunu dillendirmemizi istediler. Siz bu konuda ne yapabilirsiniz?
Şu anda KPSS belki önemli ama bu KPSS puanı kendi başına bir anlam ifade etmiyor. Çünkü mülakatta işlerine gelmeyenleri eliyorlar.
Zaten eliyorlar diyorsunuz.
Dolayısıyla biz ne yaptık? Kendi programımızda ilan ettik. Dedik ki biz mülakatı kaldıracağız dedik. Yani KPSS notu neyse o, alan sınavlar olabilir. Farklı alanlarda yazılı sınavlar olabilir. Ama mülakatla hangisi partili, hangisi Cumhurbaşkanı hakkında olumlu düşünüyor, olumsuz düşünüyor. Cumhurbaşkanı ile ilgili olumsuz hissiyatını yakaladık, bunu almayalım devlete falan.
Hı hı.
Bu yazık bu insanlara yani. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bir başka önemli husus KPSS ile alakalı, devletin ihtiyacı olan kadrolarla üniversite kontenjanları arasında büyük bir kopukluk var. Mesela sağlık çalışanları değil mi? Sağlıkta öyle alanlarda öğrenciler okuyor ki kontenjanlar açılıyor. Sağlık da önemli bir sektör. Nasıl nüfus yaşlanıyor, sağlık elemanına her alanda ihtiyaç var. Gençlerimiz işaretliyorlar fakat o alanlarda Sağlık Bakanlığı kadro açmıyor.
Evet.
Eleman almıyor yani. Ya Sağlık Bakanlığı o alanda kadro açmıyorsa siz hala üniversitelerde niye o kontenjan açıyorsunuz ki?
Bir planlama sorunu da var yani.
Yani 18 yaşında liseyi bitiren gencimiz işaretliği veriyor. 4 yıl okuyor, bitiriyor, bekliyor. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl Sağlık Bakanlığı kadro açmıyor. Madem kadro açmıyorsunuz niye hala o kontenjan var üniversitede yani? Burada çok büyük bir kopukluk var. Ülke yönetilemiyor. Hatta biz şunu söylüyorsak bu ülke sehven yönetiliyor diyoruz. Sehven.
Evet.
Sehven. O da nereden biliyorsunuz, geçen bir kararname çıkarttılar. Çok enteresan. Kararnamede gıda ürünlerinin KDV'si %1'e indirildi ya.
Hı hı.
Aynı kararnamede etin KDV'sini %18'e çıkartmışlar. Tepki gelince ya pardon falan filan dediler, sehven olmuş dediler. Yeni bir kararnameyle onu düzelttiler. Şimdi sehvenin sözlük anlamı da şu: dalgınlık veya unutkanlık sonucu oluşan yanlışlıkla. Koskoca ülke inanın sehven yönetiliyor ya. Böyle bir şey olamaz. İşte bu tek karar merci var ya, tek karar merci. İstişaresiz, kontrolsüz, süzgeçten geçmeden, gecenin ikisinde üçünde atılan imzalarla, karanlıkta yayınlanan resmi gazetelerle ancak bu kadar oluyor yani. Bu KPSS sadece bunlardan bir örnek. Bu atanamayan öğretmenler, atanamayanlar sorunu sadece bir başka örnek. Yani o kadar çok var ki. Her alanda bunu görüyoruz. Onun için zaten parlamenter sistem diyoruz.
İlker Baş.
Onun için istişare diyoruz. Onun için istişare ede de ortak akıl arayışıyla, mutabakat arayışıyla kararlar alınmalı diyoruz.